Eğilmedim, bükülmedim diyen Erdoğan'a yanıt.
Diyor ki, siyasi hayatımın hiçbir döneminde eğilmedim, bükülmedim. Batılılar karşısında omurgalı duydum. Şimdi Sayın Erdoğan'ın omurgalı duruşundan birkaç tanesini hatırlayalım, birkaç tanesini. Rus uçağı düşürüldüğünde Cumhurbaşkanı, Başbakan önce yarışa girdiler. Tarafsız Cumhurbaşkanı ama Rus uçağını Başbakan değil benim talimatımla düşürdük dedi. Sonra Putin, ya senin ailenin taşıdığı petrolleri ve zenginleşmesini Birleşmiş Milletler'de sunum yapacağım deyince hızla bir özür mektubu yazdı. Putin'e yolladı. Kapısına gitti. Rus Devlet Televizyonu'nda canlı yayında geri sayımla bekletildi. Rahip Brunson, bu can bu bedende durdukça o papazı sana vermem. Çok istiyorsan papazı ver, papazımı al papazını dedi. Ver papazımı dediği Fethullah Gülen'di. Al papazını dediği Rahip Brunson. Trump'tan bir telefon geldi. Rahip Brunson akşamüstü kendini Beyaz Saray'da Trump'ın yanında buluverdi. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği söz konusu oldu. Biz dedik ki NATO'da açık kapı politikası var. NATO'nun o kanadının da güçlenmesi lazım. Vay, Finlandiya, İsveç vaktiyle P K K'lılar iki tur döndüler, orada eylem yaptılar. Siz nasıl P K K'nın hamisi ülkeyi NATO'ya sokarsınız dedi. Dört ay sonra günü geldi, ilk imzayı kendi attı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne on beş Temmuz'dan sonra darbenin finansörü dediler. Daha sonra gidip Birleşik Arap Emirlikleri'nde para istedi yaklaşan seçimler için. Cemal Kaşıkçı cinayeti bu ülkenin topraklarında işlenen bir cinayetten Suudi Arabistan'ı doğrudan sorumlu tutup katil ilan edip dosyayı iadeli taahhütlü bile değil, tek taraflı karşı tarafa ön ödemeli olarak Erdoğan aldı, yolladı, yetiştirdi. A B D elçisi Trump akıllı adam, Erdoğan da olmayanı verecek, kendisine meşruiyet verecek, çok da güzel olacak soru dedi. Gitti Boeing'leri satın aldı, pahalı gazı satın aldı, nadir toprak elementlerini peşkeş çekti. Ne varsa verdi. Karşılığında hileli seçimleri en iyi bu bilir ama seçim yapılırsa bu kazanır diye Türkiye'de olmayan meşruiyeti güya Trump'tan aldı. Omurgalı duruş diyorsun ya. Omurga dediğin otuz üç omurdan oluşur. Altı tanesini bir nefeste saydım. otuz üç tanesini iki nefeste saymazsam namertim.